Belediyemize yaptıkları başvuruda hiçbir sakınca görülmediği için bugün burada Erman Parlak ile Şelale Kınacı'nın...
Babam annemle sırf annem hamile olduğu için evlenmiş olamaz.
Ben de inanamamıştım lisede öğrendiğimde. Onların evlilik cüzdanını görmüştüm. Tamam, hesaplamam birkaç haftayı almıştı ama o zaman dedim ki vay be, ablam annemle babamın hayatını karartmış, o yüzden beni daha çok seviyorlar.
Sen biliyordun yani.
Herhalde. Hatırlasana. 50 lira ver, sana bir şey söyleyeceğim.
Kızlar, biraz daha yüksek sesle konuşun da ne dediğinizi anlayalım.
Yok yok baba, duymasanız daha iyi. Sizin ablamı nasıl evlenmeden önce peydahladığınızı anlatıyordum.
Sayın Erman Parlak, Şelale Kınacı'yı hiçbir etki ve tesir altında kalmadan karılığa kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Şelale Kınacı, siz de Erman Bey'i hiçbir etki ve tesir altında kalmadan kocalığa kabul ediyor musunuz? Bu evet demek mi, hayır demek mi? Bu ne demek bilmiyorum.
Bu bebek geliyor demek.
Ambulans! Ambulans çağırın. Yok ya, ambulans geç gelir. Biz götürelim. Hastaneye! Hastaneye!
Belalı baldız, ah belalı baldız, bizim belalı baldız.
Hadi bakalım. 18 yaşından küçük olanlar yukarı. Aslı. Sahte kimlik uygulamaları buna dahil değil.
Baba hayırlı olsun.
Sağ ol kızım.
Allah analı babalı büyütsün.
İnşallah.
Sana şu son birkaç gündür kaba davrandığım için özür dilerim.
Aa, ben de senden canım.
Baba, annemle sırf hamile olduğu için evlenmiş olduğuna inanamıyorum. Hiç sevmedin mi onu?
Aa, ya sevmez miyim? Çok sevdim onu. Ama bunu sonradan anladım.
Ben bir kaza mıyım peki gerçekten?
Hayır, hayır. Sen bir mucizeydin. Sen bizim için büyük bir şanssın. Annenle ben birbirimiz için yaratılmıştık. Ama bunu evlendikten sonra anladık. Bunun da sebebi sensin.
Ablacığım, sana çok teşekkür ederim. Sen olmasaydın mucizelerin en büyüğü ben dünyaya gelmemiş olacaktım. Ve bu ülke Arzu Parlak'ı tanımamış olacaktı.
Ya. Ve bu da bu memleket için ne büyük bir kayıp olacaktı.
Hani yeni doğan bebeklerin gülümseyemedikleri söylenir ya. Aa, seni ilk defa kucağıma aldığım zaman bana bakıp o kadar gülücükler vermiştin ki... O anda hayatımın en mutlu anını yaşadım. Ve ömür boyunca da en mutlu günlerim oldu.
Çok güzelmiş. Babacığım, beni ilk kucağına aldığında ne hissettin?
<laughs> Üzerime tükürmüştün.
Ama neyse çocuklar, inanın ikinizi de aynı derecede o kadar çok seviyorum ki.
Baba, küçük sifonu da çok sev, oldu mu?
Söz.
Ha, unutmadan. Bugün hastaneden almamı tembih ettiğin zarfı aldım. Nikah dairesine gitmeden önce. Doktor bir iki küçük şey dışında hayatını etkileyecek hiçbir sorunun olmadığını söyledi. Güzel. Ya bak ne diyeceğim. Hani bugün nikah dairesinden sonra düşündüm de... eğer gerçekten bir çocuğumuz daha olmasını istiyorsan...
Bugün <clears throat> şelaleyi görünce eski günleri hatırladım. Doğum sancıları, inlemeler, sonra sabaha kadar uykusuz geceler. Unutuyor insan.
Ya zor aldığın o kilolar, o huysuzlukların. Yok, senin listen daha iyiydi. Sen devam et.
Hayatımda bir eksiklik olduğu muhakkak Faruk. Ama bu bir bebek de değil, bir piyano da değil, bir köpek de değil. Ne olduğunu şu anda bilmiyorum ama bulacağım.
Faruk, emin misin doktorun hayatımı etkilemeyecek bir iki sorun dediğine?
Ne oldu baba? Bir terslik mi var raporda?
Vallahi ters mi düz mü bilmiyorum ama bütün hayatımı etkileyeceği kesin.
Neymiş söylesene.
Ya hani bir kaba kulak geçirmiştim, hatırlar mısın?
40 yaşında.
Bende çok derin bir iz bırakmış.
Nasıl biriz?
Kısırlık. Demek ki ne yapıyoruz? Yarın belediyeye gidip yeni nikah tarihi almak yerine Arzu'ya ayakkabı alıyoruz.
Yaşasın!